Bir şafak operasyonunda alınmış.
Sabah erken saatlerde alınmış diye duydum.
Bebeklerin ölümüne neden oldu. Kanlı parayla ilk olarak protez saç yaptırdı. Lüks araçlarla gezip havuzlu sitelerde zaman geçirdi. Yeni Doğan Çetesi lideri Fırat Sarı'nın gözaltına alındığı sitedeki daireye ise iki ay önce taşındığı ortaya çıktı.
Sağlıklı doğan bebekleri geceliği sekiz bin liradan yoğun bakımda tutarak ölmelerine neden oldu. Yeni Doğan Çetesi'nin lideri Fırat Sarı, Silivri'deki bu havuzlu sitede daire tuttu. Dayayıp döşediği o dairede genç bir kadınla kaldı.
Burada oturduğunu biliyorum. iki üç ay o kadar bir yaş- yaşadıklarını biliyorum.
Genç bir kız vardı yanında ama biz evli diye biliyorduk kendisini bu binada otururken. Kızı görmüştüm, o da evliyiz demişti bana.
Bu bloğun en üstünde oturduğu söylendi ama biz sonradan öğrendik.
Ekol T V, terör örgütü P K K'ya üyelikten de ceza alan Fırat Sarı'nın yaşamına dair yeni detaylara ulaştı.
Genelde lüks bir aracıyla akşamları gelirdi. Bir kadınla yaşıyordu. Onun da lüks bir arabası vardı.
Sarı iddiaya göre herkesin sekiz bin liraya kiraladığı daireyi neredeyse iki katına on beş bin liraya kiraladı. Ama iki üç ay kalabildi. Soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Birlikte yaşadığı kadın da apar topar daireyi boşaltıp gitti.
Daire boşaltıldı. Şu an kiraya verildi tekrardan.
Fırat Sarı eşinden beş yıl önce boşandı. İki çocuğu vardı. Eşi ve çocuklarından ayrı yaşarken birçok bebeğin ölümüne neden oldu. Eski eşi ise Sarı hakkında konuşmak istemediğini dile getirdi.
Beş yıl evvel boşandım. Eski eşim tekrar dediğim gibi iki tane de çocuğum var. E, affınıza sığınıyorum. E, lütfen bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum çünkü beni aşan bir konu. Benlik bir konu değil zaten.
Yeni Doğan Çetesi lideri Sarı, lüks yaşamının ardından şimdi parmaklıklar arkasında. Kan donduran detayların yer aldığı iddianamenin kabul edilmesinin ardından da hakim karşısına çıkacak.